Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte yine otobüs oyunuyla karşınızdayız. Bu Ovlexsoft var yapım bu oyunu. Türk yapımı değil. Lux Games gibi. Şimdi oyunu yeni indirdiğim için tam bilmiyorum nasıl. Bu ne? Bu şey. Arkadaşlar bir arkadaşımdan öğrenmiştim bu oyunu açıkçası. Ondan öğrendim. O yüzden ben de merak ettim. İndirdim, gerçekçi gibi dedi bana. Ondan sonra şimdi ben indirmeyi indirdim. Multiplayer varmış. Ama ilk önce biz multiplayer'ı boş verelim. Charger'e bastığımızda Seljet bize oyunu verdiği ilk otobüs herhalde. Bir şehir mi seçelim? Şurayı seçelim. Şura güzel gibi. Ne çıkacak? Hava güneşli. Ben karlı istiyorum. Güneşli, kar. Tamam. Merak ediyorum. Ben onunla ilgili short videosu attığımı hatırlıyorum ama çok hatırlamıyorum yani. Atmadım. Hatırladım, atmadım. Short videosu falan atmadım bununla ilgili. Sesi biraz açayım. Çok açmayayım. Benim de sesim gelsin sizlere. Çünkü bazen ben konuşurken müziğin oyunun sesi varken ben bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar. Niye kastı arkadaşlar? Niye oldu? İlk yükledik diye mi? Farları açtım. Heh. Sinyal verince bir de para kasıyormuş. Gördüğünüz gibi para verdi. Of, yollar güzelmiş gerçekten. Çarpınca bir yolcular sinirlenmiyor. Yanlışlıkla vurduk. Ha şöyle. Niye kastı? Ha. Thank you. Biraz ileriye gittim. Kapılar nasıl açılıyor?
Ezan okunuyor. Kapılar nereden açılıyor? Ha, buradan. 4 kişi var şu an. Bir arkadaşlar çok ani fren yapınca yolcular sinirleniyor ve para kesiyor. Şu üstümüz, ekran en üstünde şey var. Bize oyunun vereceği yıldız. Şu an 3 yıldızız. İyi. Biraz yavaşlayalım. Niye cıvıttık biraz da. Biraz cıvıttık arkadaşlar. Evet, açtık. Bitti sanırım. Bence bitti. Aa, buton gitti. Ne oldu? Next route. Herhalde bu 2 duraklı bu sefer. Ay pardon, 3 duraklı. Bence 3 duraklı. Bana göre öyle. Belki gene 2. Bilmiyorum. Ben bir de karlı yapmıştım havayı yanlış hatırlamıyorsam, değil mi? Bir de gündüz yapmıştım. Niye öyle oldu? Şimdi de yağmurlu oldu. Şimdi silecek nerede? Bu ne? Ha. Oo. Sileceği bir bastım. Bu göz işareti ne? Ha, sağ sol yapıyor. Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Ha, şöyle girelim. Oo, çok güzelmiş ha. Yolcular olmadığı için ani fren yaptım.
Hadi baba. Hızlı. Ha, yeşil yandı mı? Değişik kamera çeşitleri varmış. Bu ne? Uf. Lan direkt devrildi. Pişt, biz olduğumuz yere mi geldik geri? Arkadaşlar fren yapamadım. Neyse. Ha işte tamam. Bence iki duraklı demiştim ya. Ben bakın. Oğlum dikkat et lan. Sol sinyal verdik ha. Sinyal verdik arkadaşlar. Thank you. Biz şöyle sağdan gidelim. Arkamda kim var lan? Oo, korna hiç güzel değil. Hadi abi.
Ya oğlum bu niye algılamıyor ya? Bak ben neredeyim ta. Evet. Bitti. Güzel bir oyun ya gerçekten. Hadi es geç. Hadi be. Next route. Niye reklam çıkıyor Allah için ya? Reklamı hiç sevmiyorum. Bu da son bölümümüz olsun arkadaşlar. Evet, şu an gidelim arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar bu 4 duraklıymış. Evet arkadaşlar, şu an devam edelim. Sinyale para vermedi.
Oğlum niye dönemedim ya? Neyse şimdi dönelim. Bak işte bir yıldız gitti. Bir yıldızımız gitti. Oğlum ben gaza gaza basıyorum. Umarım yanlış yerden gitmiyorumdur. Niye böyle oldu ya? Arkadaşlar bölüm gitti. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdilik bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Satras Paston'um. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen şu an abone olun. Videolarıma güzel bir like bekliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.